Arkadaşlar merhaba. 13 Ocak 2021 tarihinden hepinize iyi akşamlar. Yeni bir iddaa videosuyla karşınızdayım. Geçen hafta ilk videomuzda verdiğimiz maçlar gelmişti. İnşallah bu sefer de yine şanslı oluruz. Sizlere kazandırmaya devam ederiz. Hemen ilk karşılaşmamıza geçelim. İlk karşılaşmamız aslında çok da oynama tarzım olmayan bir karşılaşma. <clears throat> Fakat dar bir bülten olduğundan dolayı mecburen bu tarz bir oynamaya ve bu maça yöneldim. İlk karşılaşmamız Manchester City Brighton karşılaşması saat 21'de. Bültenin darlığından kastım maç var ama ben genelde Türkiye Kupası veya Avrupa'daki kupa maçlarına çok güvenmem. Bu tarz kupa maçlarında daha böyle düşük bütçeyle daha sürpriz aranabilir, kovalanabilir. Çünkü kupalar her zaman sürprizlerin olduğu yerlerdir. Tarzım olmayan derken Manchester City'ye malum yasalda 1.12 oran verdiğinden dolayı handikaplı Manchester City deneyeceğim burada 1.48'den. Çünkü Brighton her ne kadar bu sene çok şanssız mağlubiyetler alsa da genelde maçlarda etkili bir oyun sergilese de özellikle hatırlarsınız belki enteresan bir Manchester United maçı vardı. Maç bittikten sonra hakem penaltı vermişti. O maçta penaltı kaçırdılar. Yine sanırım Liverpool maçıydı. Penaltı kaçırdılar. İyi oyun ortaya koysalar da galibiyet alamayan bir takım. Ben açıkçası bu karşılaşmada da Brighton'ın gol bulamayabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Manchester City'nin en az 2 veya 3 gol atarak handikaplı kazanacağını düşünüyorum. Oranı da 1.48 arkadaşlar. <clears throat> Size daha önceki videomda söylemiştim. 3 ihtimal yerine genelde 2 ihtimalli maçları tercih etmenizi öneriyordum. Yani taraf bahsinden ziyade karşılıklı gol var, alt, üst bu tarz bahisleri öneriyordum. Bu sefer mecburen bültenin darlığından dolayı handikaplı bir tahmin olan Manchester City'nin handikaplı tercihini öneriyorum. İkinci karşılaşmamız basketbol maçı. Euroleague'de açıkçası beni bugünkü karşılaşmalar çok tatmin etmedi. Yani daha çok üst oynamaya odaklı birisi olduğum için Euroleague'deki maçlar genelde böyle kısır takımların birbirleriyle olan maçları oldu veya üstçü bir takımın kısır bir takımla, yani altçı bir takımla maçı olduğundan dolayı bugün Euroleague'de bu tarz bir tahminde bulunmayacağım ama Euro Cup'ta maçım var.
Euro Cup'ta 22.45'te Unicaja Malaga Juventud Badalona maçı var. İki takım da İspanya'nın en üstü takımlarından. Yani maçlarında çok sayı olan takımlar. Normal şartlarda 168.5 üstü çıkması lazım. 168.5 üstünün yasalda oranı 1.55. Dolayısıyla bu maçtan da üst bekliyorum. Üçüncü karşılaşmamızsa yine bir Avrupa Kupası mücadelesi. Yine bir Euro Cup maçı. Gran Canaria, o da 23'te. Gran Canaria Mornar maçı. Gran Canaria özellikle sahasında oynadığı karşılaşmalarda 85 80 sayı üzeri, 85 sayı üzeri bulabilen bir takım. Mornar da yıllardır yaptığı yatırımın karşılığını almaya başladı. Onlar genelde böyle Avrupa'da artık yaşlanmış ama belli bir kariyere sahip olan oyuncuları yıllardır transfer ediyorlardı. Mesela Monaco'dan hatırlarsınız belki Euro Cup izleyicileri Needham, ondan sonra Jakob Pullen ülkemizde de çok sayıda takımda oynadı. Kenny Gabriel Karşıyakalıların bildiği. Ya bu tarz kendi skorunu üretebilecek oyunculara sahipler. Onlar da karşılık verecektir diye düşünüyorum. Ve bu karşılaşmada 160.5 üstü, 1.50 oranı var. 160.5 üstü tahminini yapıyorum. Karşılaşmaları tekrardan yineleyecek olursak Manchester City handikaplı birine 1.48, Malaga Juventud Badalona maçı 168.5 üstü 1.55, Gran Canaria Mornar maçı 160.5 üstüne de 1.50 veriyor. Şansınız yanınızda olsun. Her zaman söylediğim bir şey var. Az kazanmak kazanamamaktan iyidir, karlıdır. Dolayısıyla oranlar düşük olabilir ama inşallah şans da yanınızda olursa kazanabilirsiniz. Tahminim 3, 1'e 3 oran yapıyor. Fena da bir oran değil geldiği zaman. Videoyu izleyip beğenirseniz ve abone olursanız kanalımıza teşekkür ederiz şimdiden. Bol şanslar dilerim. İyi günler dilerim tekrardan. Kupa maçlarından mümkün oldukça uzak durmaya çalışıyorum. Ama kupa maçları için düşük bütçeyle sürpriz arayabilirseniz ideal maçlar. Avrupa'da hem İtalya'da hem Türkiye'de, Fransa'da kupa maçları oynanıyor. Bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.